Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi Clash Royale yuvarlak resminin arkasındaki 2048 1152 resim nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi indireceğimiz program arkadaşlar şöyle Photoshaller. Hemen göstereyim. Play Store'dan şu programı indireceksiniz. Gördüğünüz gibi bu programı Resizde Photo diye yazacak. Bunlar indireceğimiz programlar. Şimdi Google'a girdik arkadaşlar. Chrome'a girdik. Hadi yüklen. Evet. Buraya arkadaşlar YouTube kanal resmi diye yazabilirsiniz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Daha şimdi yüklenmedi. Yüklen hadi. Evet. Yüklendi. Ben buradan şunu seçmek istiyorum. Bu. Bunu resmi indir diyorum. İndir diyorum. Buradan böyleler de var. Bunları da seçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, indi değil mi? Şimdi Photoshaller'a giriyoruz arkadaşlar. Ortada gördüğünüz gibi dosya işareti vardı. Burada en son yazıyor. Burada ben Blue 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 Bound Blue Game'i seçmiştim. Bunu şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bakın gördüğünüz gibi kare şeyi var. Ona tıklıyoruz. Burada 2048 11 52 yok. Custom Resolution diyoruz. Kendimiz yazacağız. Buraya 2048 11 52 yazdık. Ok dedik. Sonra şuradaki arkadaşlar dosya işareti, ona tıklıyoruz ve galerimize resim Photoshaller'dan yüklenmiş oluyor. Şimdi YouTube'u sıfırlıyoruz. Tekrardan giriş yapıyoruz.
Buradan hesabınıza giriyorsunuz. Buradan şöyle kanalım yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ayarlara girdiniz. Şurada gördüğünüz gibi en arka plandaki büyük resim kameraya tıklıyorsunuz. Fotoğrafının arasından seç diyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi 15.20'deki zaman 15.20'deki fotoğraf var. Buradan seçiyorsunuz. Böyle. Bunu save diyorsunuz. Yap diyorsunuz. Kanal banneri başarıyla güncelleniyor arkadaşlar. Videomu izlediyseniz like atmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere.